Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber GTA 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. 18. bölümdeyiz arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. En son bu mekanı almıştık. Playboy'un fişini çekmiştik arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey ilk önce bir üstümüzü değiştirmek olacak. Ama kabini nereden var burada, kabin bilmiyorum. Motor ceketi çünkü deri ceketi aslında takılabiliriz. İnelim aşağı. Şimdi motorumuz bak burada duruyor. Şaşırdım ha durması. Bazen durmuyordu. Neyse. Şimdi biz buradan R'ye mi gidelim, Derike mi gidelim, yoksa yine şu oğlum bu save'i yanlış mı başlattı? Kaydetmedi herhalde son save'i. Oo kanka seni alayım mı ya? Sen daha hızlısın biliyor musun? Hani o araba var ya, çok hızlı kanka. Sen benim arabayı al, ben bunu alayım.
I need the car for work. Insurance will pay.
Güzel bir takas. 50.000 dolar zarara gireceksin belki ama. <laughs> Ananı. Abi dönmüştüm ya. Oha, arabanın önüne dönmüşüm 2 saniyede. Bu arabanın alışmışım birader, ben diyorum bak.
Turn right.
Dönmeleri falan bayağı kıvrak yani.
In 50 yards, turn left.
Der demez. Oğlum 2 sene dümdüz ama. Arabadan duman çıkmaya başladı arkadaşlar. Normal mi?
Arrive.
Bence hiç normal değil. Şunu şöyle koyalım. Aha, arabaya girdik. Erime. Görevin ismi erime.
Yeah, sure, Phil, sure. Hey, Phil, you know me, and I know you. I didn't mean nothing by it. Hey, take it easy. Oh, Phil, take it easy. And listen, tell Jimmy I said hello. Okay. I'm sorry.
Biz bunun keyfini bekleyeceğiz herhalde amına koyayım.
But we got a problem.
Who? You and me?
Yeah. I got two options. Option one, you rip me off. Option two, Luca and his buddies rip this bolt off.
Hey, hey! I left them with the stuff to bring to you as instructed.
Maybe you're in on it.
Maybe I am. But if you thought that, I wouldn't be standing here right now.
You ain't as dumb as you look. Luca hangs out in Castle Gardens. Go see him, go get my stuff back so everyone can get paid. Now.
Right.
Gidelim. Gidelim de. Bir dakika, bir dakika. O arabayı seni almam lazım. Bir dakika, sakin ol. Kenan kendine gel. Kenan diyorum, Niko kendine gel. Dayı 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 dur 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 dayı dayı. Ya amına koyayım dayı. O arabayı önüne kıracağım seni. Alacağım o arabayı amına koyayım. O arabayı alacağım yani. Şöyle yapalım.
Proceed to highlighted route.
Dayı selamünaleyküm, sen bu değil. Bu değil ama aynı araba. Aha polis geliyor. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil.
Calculating route.
Kanka polisler gitti peşimden, hadi.
Please make a U-turn where safe. You have arrived.
Tourists, baby. We'll be our own bosses.
Luca, I need that ice back.
I don't know what you're talking about, Nicky. I gave every one of those diamonds to Ray.
Now, we all know that that's not true.
Fuck you, you cabbage-eating prick. Who says it weren't you that made off with him? That's what I'm telling Ray.
The game's up, boys.
Stop calling my mobile phone.
We're out of here.
Aha.
Lady in the street.
Oğlum siz kimsiniz lan? Nico Belli'ye çekiyoruz ha. He, Nico Bellic. Benim adım Nico Bellic, bilmiyor musun? Amına koyayım. Arabaya sıkıyorum bilerek de. Aman taksiye çektim. Hadi. Patladın kanki sen. Hala ananı bacını. Tamam patladı oğlum, kurtuluşu yok. Luka öldü, elmaslar kayboldu. Ne? Patladık arkadaşlar. Güzel bir patlamaydı. Geri zekalı. İndir onları. İndirelim kanka. İndirelim yani. İndirmek bizim işimiz.
Take a look around, buddy.
Ya da şunu indirsem.
Take cover!
Tam altında mı lan? Nerede abi şurada?
Ah, motherfuckers!
Burada mı lan? Burada mı kıvıralım?
This shit ain't gonna have an open casket.
Hayır. Gerizekalı arkana bak.
Not enough! I'm bleeding here!
Ananı bacını adamlar saldıracak zannettim. Dur hemen. Saklandığını delikten çıkartalım sonra ya, sıkıntı yok. Tuvalette mi saklanıyor harbiden?
You're making things real hard on yourself.
Gerizekalı. Buna herhalde sıkmayacağız. Tamam. Şundan mı lan yoksa bu açılmadı.
I'm going to find you, Luca.
Adam sıçar gece yaptı. Tamam, tamam pardon, devam etsen. Dayı pardon ya. Adam gitti anasını.
Luca, come out.
You can have tuna and Johnny's cut. Come on!
Aa,
This time, don't mess with me.
hadi lan orada.
I took out Luca's crew, and I got your diamonds.
What do you mean you took them out? I just wanted you to get the ice back. I didn't say nothing to you about killing those boys.
Whatever. They're dead, and I've got the stuff. You want to get your hands on it? Come meet me at the bridge in Middle Park.
Ray ile köprüde buluş. Aa, bizim araba yukarıdaydı değil mi?
Too many gorillas!
Oğlum tava mı geçmiş lan?
There's more stuff coming!
<laughs> Ananı mı? Kafasını önce. Os.
It's body count!
Oğlum bak.
Now stay down or I will finish you off.
Hadi lan. Şurada bizim arabamız şuradaydı galiba. Bakayım bir. Yanlış mı?
Be more careful.
Aynen burada, tamam. Hadi atla artık.
Thanks, Nicky. I guess you never know who's gonna stab you in the back, huh?
Thanks for the advice.
Şu direkt diyorum ki Ray'nin görevlerini bitirelim, sonra Deri'ye gidelim. Çünkü bir göreve başladık ya. Bir de daha yakın geliyor bu adam bize. Ta oradan köprüden geçeceğiz. Aslında köprüye yakınız ama çünkü dediğim gibi de oğlum ne yaptın ambulans? Hava da soğudu. Bir soğuyor arkadaşlar, bir şey oluyor. Bir değişik oldu havalar ya. Ama bu haftadan sonra galiba ısınacakmış havalar. Yani öyle duydum. Oğlum nasıl götü başı dağıtabilirsin o adamı geçip ya. Hasta olmasak bari ya. <clears throat> Ya akşama doğru yine sivitler giyiliyor da. Bu araba da patladı patlayacak. Müzelik eser.
Yeah, baby, I'll be there in a little bit. All right, listen, why don't you wear that pink thing, huh? Yeah, the pink thing with the little feathers on the, yeah. I gotta go. Nico, come on in.
Okay.
Where the fuck have you been?
Sorry, you know how it is.
I know how it is. Yeah, I know how it is sitting around with $2 million worth of stolen ice waiting to get jumped, if that's what you mean, brains. Were you followed?
No. I mean, I don't think so. This town's full of rats, so who knows? What's going on? What's so urgent?
I need you to offload this ice for me.
So what you going to do for me?
What do you mean, what am I gonna do for you? I look after you.
I don't need looking after. I need help finding someone.
I said I got connections. I'll see what I can do.
I'll see what I can do is not good enough. I want your word that you'll find him.
Hey, I said I'll look after you.
Hey, you know what? It's cool. Get someone else. I'll see you later.
Oh, whoa, whoa! Are you fucking kidding me?
No! I keep doing these favors for you, and you pay shit!
I need this from you. A guarantee that you will find this man. I know he's in the city. So either you give me your word or go fuck yourself. I'm sick of this shit.
Fine! Fine, you got it. You want my word? You got my word.
Good.
Who is he?
Florian Cravic.
Florian fucking Cravic?
That's right!
Okay. Okay. You have my word. In the meantime, head over to the Libertonian. There you're gonna meet that guy named Johnny, and the two of you are gonna exchange the diamonds with a guy named Isaac. Then, you give Johnny half the money, the rest you bring back to me.
What's he doing there?
He's waiting to get paid. It'll be good. Keep things on a level. People always behave better with company.
Sure. Much better getting shot by two guys than one. Is this the merchandise?
No, it's my lunch.
Funny.
Tamam ya. Nerede? Buluşuruz abicim, buluşuruz. Bakayım. Nerede lan bu? Ha tamam, yakınmış ama. Atlama bak. Böyle takılma. Bu oyunda böyle takılmalar var. Ben bunu anlayamıyorum. İşte bazen oyunu açıyorum. Oyun girmiyor yani. Böyle 3 4 5 kere yani şey yapıyorum. Kapataş yapmak zorundayım çalışması için. Öyle çalıştırıyorum oyunu anasını satayım. İşte bazen açılmıyor. Ekrana donuyor kalıyor. Anlamadım yani. GTA 4 öyle bir sıkıntısı var GTA 4'ün. Çözülür umarım ya. Çözeriz onu da. Bunlar bak ikili gözüküyor. Amına.
Hey, all right, man. How's it going?
Hey, good to see you again.
Yeah, likewise. Let's hope this goes a little better than before, yeah? Come on, let's get inside.
Gentlemen, gentlemen, pardon the precautions. You know how things are.
No problem.
Let's do this!
Okay, let's see the stuff, gentlemen. Maury, come over here.
Whoa, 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 whoa. Since we're having a little show and tell, let's see some money.
Of course, no problem. There it is. Beautiful, huh? Unmarked bills. No history, no need to launder.
Good. Nico, show him the stuff.
Get in there, Maury.
Isaac, look at them.
Gorgeous, huh? Like condensed money.
Isaac, these are great.
Aha.
Oh!
Rest of you motherfuckers want to die? Do something stupid, okay?
Fuck you! Just get the shit, man! Come on!
Heh. Buyur amına koyayım. Başladı. Büyük savaş.
Oğlum nereden sıkıyorsunuz?
Come on!
Oğlum sen patlamadın mı? Amına koyayım senin ben. Bunları da indireceğiz. Vallahi hiçbir şeyden korkumuz yok ki. Tamam oğlum ya.
You're dead, friend!
Sıkıyorum da nereden sıkıyorsun ha?
What is it?
Isaac kalacak. Isaac'i falan korumayacağız biz. Kendimizi gözümüzü zorla kurtaracağız buradan, belli baksana.
Screw you! I don't give a shit!
Nereden sıkıyorsun?
Die, you shit!
Kaç amına koyayım, kaç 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 kaç.
Keep this boring and stay put. Having a good day? You are locked in, my friend. Don't make me kill you. He's going to get up.
Oğlum nereden? Oğlum sikerim ha.
Huh? Did that hurt?
Aa indirmişim lan. Oğlum kaç. Peşimizde hem polis hem şey var. Bunlar var. Hadi bakalım. Bunlar gelsin şöyle bir. Patlatırız bunları ama.
Şurayı bir patlatsak aslında. Tamam. Bay bay oldular. Kolay gelsin gençler. De polisler de arada kaynadı galiba. Arama sebebinden kurtul. Allah Allah ya. Yok kanka, ben kurtulmayı düşünmüyorum. Biraz sakatlık geçirdik, öyle bir sıkıntı oldu gibi ama. Hadi görmeden ben geçeyim şuradan. Ah be, arabayı toparlayamadık be Kenan'ım. Toparlayamadık be arabayı. Toparlasaydık kurtulmuştuk belki de.
Jesus is getting on my nerves.
Dayım be. Dayım be. Ah be dayım be. Bayağı basit bir anlaşmaymış ya. Adamın basit dediği yere bak ama. Şimdi Ray zaten Ray'e gelmişiz ama. Ray'e gidelim.
The deal didn't go so good, Ray. Johnny's got the cash. I don't know who has the diamonds.
Shit! That biker piece of crap better not be pulling nothing. Come back and see me.
Geri dönme beni gör. Dur. Geliyorum hadi. Hadi bakalım. Alt geçitten
You sure this guy's all
I'm
geçit yok.
right?
telling you, the guy's good.
You checked him out?
Hey, here he is right here. Phil Nico. Nico Phil.
So you're the guy who got jumped for a couple of million.
Yeah, you gonna pop me for it?
<laughs> No, I've heard good things. Some odd friends, but you know, what are you gonna do?
You're right. I've been keeping bad company.
Oh, you mean this guy? He's okay. Well, he pays up, and he ain't gone states yet.
Very funny, ha ha.
Listen, we got a lot of missing money, and we got a problem with these fucking bikers.
And I've got a problem finding someone.
Yeah, I nearly got something on that.
So we sent some of our boys after the money. Maybe you can deal with the bikers. Calm them down. They're causing trouble on the corner of Bauxite and Exeter.
Sure.
Otherwise, you and Raymond here got a serious problem. The boss has got to get paid. Even when people forget to tell him about things they're working on.
I don't bust my balls. What's the point of talking about things unless they become real? <laughs> Yeah, I'm sure you're sure, Phil.
I'm sure.
You of all people.
Now, what the hell does that mean?
Nothing. I mean, come on. You're a guy who knows what's what, right, Phil? Take it easy.
Yeah, okay.
Hiç valla Nico denemedi bile bir şey için. Gidelim. Gidelim de dağa çıkacak herhalde arkadaşlar. Ne kadar uzaklıkta? Oo bayağı. Neyse, altımızdaki araba hızlı olduğu için kaza yapmazsak hızlı bir şekilde varırız zaten.
You fool!
Amına koyayım, adam dönerken şey yaptı. Aha yaşıyor lan. İyi tamam bari, iyi bari.
You took something that belonged to my employers.
Shit! That's the cocksucker that Johnny ripped off of the diamond loot. Hey, why don't we see if he can keep up with some real American bikers? Hey, let's do this!
Ya ederiz takip kanka seni yani. Sen istediğin kadar motorlu iyi kullan.
Here we go again.
Harbiden yine başlıyoruz.
Yani kovala ve ortadan kaldır. Kovalayacağız ve ortadan kaldıracağız. Şimdi bir dakika. Bu motor çok kayar yüksek ihtimalle. Ben takip edeceğim, bu adamların gideceği bir yer mi var? Dur bakalım, belli olur şimdi bir yere giderlerse. Motor işini ama harbiden sevmiyorum ya. Baksana adamlarınki kaymıyor. Bak ben şimdi döneceğim. Adamlar aynı yerlere giderlerse bu arada sinir bozucu olur. Hani onları sürekli döneceklerse, düz bir yolla gitmeyeceklerse. Ya kanki.
How you doing back there, asshole?
Arka nasıl gidiyor götürüp bak. Anlamı gibi gidiyor.
You ain't never gonna outride the Lost Biker Gang!
Oh no! Your buddy's dead!
Oh hayır, kankan öldü. O da ölecek şimdi. Kanka senin
You ain't a biker, asshole! You never will be!
şimdi bir dakika, ben bununla yarışıyor mu? İndireceğim mi? Anlayamadım mı bunu? Yara kafalı.
Woohoo! We're riding like real Americans! You ain't...
Siktir git orospu çocuğu. Neyse o zaman arkadaşlar. Bak.
I got rid of those bikers for you. Johnny wasn't there, though.
The other guys were meant to be taking care of him. Don't worry about it, Nicky.
Neyse arkadaşlar, o zaman böylelikle bir bölümümüzün sonuna geldik. Umarım keyifli güzel bir bölüm olmuştur. Aslında bunu daha önce hızlı bir şekilde indirebilirdik adamları ama ben tam böyle yarışıyoruz mu ne yapıyoruz karar veremedim. Sonradan şey oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere ve bye bye.